Hepinize yepyeni bir Free Fire videomdan selamlar arkadaşlar. Bugün oyun oynamayacağız. Bugün size telefondan nasıl klavyeyle mouse oynamayı göstereceğim. Aslında klavyeyle mouse'u telefona bağlamayı göstermeyeceğim ama yani nasıl oynandığını göstereceğim. Ki klavyeyle mouse'un nasıl bağlanacağını bir sonraki videomda göstermeyi planlıyorum. Neyse arkadaşlar, ben klavyeyle mouse'u telefonuma hemen bağlayıp geliyorum. Bakalım nasıl bir deneyim olacak. Hep görmüş olduğunuz gibi klavyeyle mouse'umuz sorunsuz çalışıyor. Ama arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Free Fire'ı normal kendisinden açarsanız bu işlem olmuyor. Yani şu an bakın ben yani mesela şu an diğer uygulamadan biraz sonra göstereceğim. Basılı tutmam lazım abi. Bunu döndürmem. Ama oyunun kendisinden, yani fare oyun içine gömülürse basılı tutmadan da olabiliyor. Yani ben şu an basılı tutarak yapıyorum. Basılı tutmasaydım böyle olabilirdi farenin içine gömüldüğü zaman. Ama hemen şöyle göstereyim. Octopus uygulaması var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere şurada. Buna giriyorsunuz abi ama öncelikle şuradan şunu kapatıyorsunuz. Buna giriyorsunuz. Tabii bunu yükleyin. Buna giriyorsunuz. Şurada Free Fire var. Tabii ilk başta sizde bu böyle gelmeyecek. Şu nasıl geliyordu? Şuraya basmanız lazım galiba. Evet, artıya basmanız lazım ve oradan oynamak istediğiniz oyunu seçmeniz lazım. Mesela Free Fire. Free Fire'e sağ tıklıyoruz. Skip diyoruz, atla diyoruz yani. Tekrar atla diyoruz. Bekliyoruz ve açılması lazım. Evet, şu an oyunumuz açılıyor. Görmüş olduğunuz gibi klavyenin tuşlarının gösterme yerleri burada. Mesela LB artı A atıyorum çanta. Ama bu klavye değil arkadaşlar. Bu gamepad'in şeyi bu. Keyboard burada. Görmüş olduğunuz üzere. Buradan da bu her zaman gamepad'de olur ilk başta girdiğiniz zaman. Bunu keyboard'da yapmazsanız olmaz abi. Görmüş olduğunuz üzere fare oyun içine gömük şu an. Ve şeyler de burada. Mesela H'den 3. eşyayı alıyoruz. Space'ten zıplıyoruz. Shift'ten dürbün açıyoruz. X'ten 4'ten buz açıyoruz. Öyle. Bir tane daha hesap açmanız lazım gerekiyor arkadaşlar. Ya da eski hesabınızda oynamak için, yani normal telefondan el ile oynamak için Facebook'tan girdiyseniz Facebook şifrenizi falan istiyor. Onu girmeniz lazım. Ben bir tane hesabım olsun diye misafir hesabı açtım. F35 Yargıtay hattı adı. Şöyle tıklayalım.
Evet. Neyse, oyuna girdiğimizde fare içeri gömük olacak ama biraz önceki yani fare dışarıda yani beyaz olduğunda oyuna girdiğimizde fare gömük olmaz arkadaşlar. Şöyle hemen bir eğitim atalım ya. Hemen girelim. Geçmişte kalan 2 gün boyunca oyunda bir sıkıntı oldu. Oyuna giriyorsunuz ama sizi geri lobiye atıyor. Ve şöyle diyor. Oyuncu sunucusu zaman aşımına uğradı diyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Öyle bir şey diyordu. Ama bu düzeldi. Buradan da bildireyim. Şu an farenin içe gömük olması lazım oyuna girdiğimiz zaman. Bir dakika. Şöyle şu an klavyeyle oynatıyorum bakın. Sol tık yaptım. İçeri gömüldü fare. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu taşımak için basılı tutuyorsunuz ve yumruğun üzerine getiriyorsunuz. Yani ateş tuşunun üzerine getiriyorsunuz. Ama ateş tuşunun üzerine getirmezseniz de buraya getirirseniz bu ateş etmez. Yani sağ tıkla ateş edeceğimiz zaman ateş etmez bu arkadaşlar, haberiniz olsun. Mesela ben space'i atıyorum. Tab yerine koysam, çantanın üzerine koysam bu şey olmaz. Yani space'e bassam çantayı açar. Zıplamayı da yapamam yani. Onu kendi fareye çıkartmam lazım. İçe gömük ya fare oyunu oynarken. Onu çıkartmam lazım, öyle zıplamam lazım ki o da aciz abi yani botluk. <laughs> Bunu biz yerine koyalım. Şöyle shift'i alt yapalım. Alttan dürbün açılsın. Ondan sonra koşma tuşunu shift yapalım. Ondan sonra buzu Q yapalım. Q'dan buz açalım. Öyle. Zaten WASD'yi kendi otomatik olarak ayarlıyor. Şu dürbün kalsın. Öyle işte. Bakın şu an normal WASD'den yani ilerliyorum. Şöyle aktif edeyim. Bak space'e basıyorum şu an. Zıplıyor gördüğünüz üzere. Ki zaten görüyorsunuz. Bir de arkadaşlar bilgisayarda yani böyle oynarken hassasiyet çok fazla oluyor. Çok fazla oluyor. Mesela bak en ufak bir kaldırışta bile fareyi hemen kalkıveriyor. Oyun bizi biraz sonra atacak büyük ihtimal eğitimden. Şöyle biraz alıştırma yapalım. Şöyle. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bir iki silah alalım bakalım. Şöyle atıyorum. Rastgele bir silah alalım ya. Scar'la. Şöyle pompalı olsun. Direkt ekran almadan falan gir.
Evet, girdim bakın. Silahı mesela birden sıkı seçiyorum. Tabii şu an ben hiç alışık olmadığım için oynayamıyorum. Bir dakika. Hay sen Ronaldo'na ya. Abi şu Ronaldo'na ne çekiyorum ya. Hemen şöyle şimdi canlarına basalım. Sol tıkla fareyi aktif ediyorum. Pompalıyı elime alıyorum. Arkadaşlar bu bilgisayarda daha rahat oluyor tabii. Ama bu bir heves ya. Yani bir dakika. Bana kapalılar. <laughs> 3'e basıyorum. Yumruk da gidiyor. 1'e basıyorum. Silah. Güzel. Neyse arkadaşlar, böyle örneğini de göstermiş oldum sizlere. Bir sonraki videomda da nasıl kuracağının, mesela o uygulama var. Octopus uygulaması gördüğünüz üzere. Ondan nasıl kuracağınız Free Fire'ı, ondan sonra bir dakika şunu böldüreyim de. Ha tamam. <laughs> Onları göstereceğim. Bu arada arkadaşlar bu mesela bilgisayardan oynamış gibi olmuş oluyorsunuz ya böyle. Çok rahat kafa alınıyor fareden. Bir de uygulamanın kendisi de hassasiyet çok fazla oluyor. O ne lan? Adam bir mermiyle iki tane 45 sıktı. Neyse. Yani çok rahat kafa alınabiliyor. Fareyi en, en ufak bir kaldırışta bile pompalıyla full kafa gidiyor abi. Yani öğrenildiğinde arkadaşlar. Bir dakika. Bakın gördünüz mü? Tabi bu pek olmadı uzak mesafede olduğu için de. Şöyle yumruğa geçelim. Şöyle sıkarımızı alalım elimize. Bakın fareye çıkardım. Neyse artık ya, çıkalım buradan. Zaten gösterdim size. Arkadaşlar videom bu kadardı. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda bir dakika.
Ha, tamam. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Yorumları yazın. Bir sonraki videomda işte bunun detaylı açıklaması gelsin mi? Ondan sonra nasıl uygulamadan Free Fire açarız? Nasıl böyle bu fareyi içe gömeriz ki bu çok karmaşık bir şey yani. Gerçekten de kolay bir şey değil yani. Bayağı bir araştırmanız lazım. Bir de şunu söyleyeyim ekstradan. Malzemeler, yani bunu yapmak için malzemeler işte telefonu nasıl klavye ve mouse bağlayacağız. OTG kablo arkadaşlar. OTG kabloyu nasıl diyeyim ben size? OTG kabloyu telefona bağlıyorsunuz. Sonra OTG kablonun ucuna USB çoklayıcı bağlıyorsunuz. İkili, dörtlü ne varsa. USB çoklayıcıyı da klavyenin ucuyla, klavyenin USB girişiyle farenin USB girişine bağlıyorsunuz ve oluyor. Tabi USB çoklayıcının düğmesine basmayı unutmuyorsunuz tabi. Sonra aktif oluyor zaten kendisi. Öyle ki bu çoğu uygulamalarda bile olabiliyor. Mesela başka oyunlarda bile olabiliyor. Çok güzel bir şey yani. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Görüşmek üzere.